Evet. Enişte şimdi ne yapıyoruz? Şu an yaptığımız şey ne?
Şu anda puding yapıyoruz.
Puding yapıyoruz. Puding yaparken nelere dikkat etmeliyiz? Oradaki püf noktalar nelerdir? Bahsederseniz mutlu olurum çünkü birçok izleyicimiz nasıl yapıldığını bilemeyebilir. O püf noktaları kaçırabilir. O anlamda senden de böyle direktifler alırsak mutlu olurum yani.
5 bardak süt.
5 bardak su. Yani şu normal bu su bardağı da değil mi?
Su bardağıyla. Evet.
Evet, 5 bardak su. Sonra
Sonra kaynamaya bırakıyoruz. Kaynayasıya kadar karıştırıyoruz.
kaynama ne kadar? Yani bu 15 dakika, 10 dakika, 5 10 dakika civarında.
10 dakika civarı.
Evet, malzemelerimiz ne bu arada?
5 bardak süt.
5 bardak süt, tamam. Sonra un.
<laughs>
Evet, un ne? Bugünkü menümüzde ne var enişte?
Puding var. Yayla çorbası, biber dolması, ıspanak yemeği.
Oo, muazzam bir yemek var o zaman. Evet, şu an yaptığın ne?
Puding.
Puding.
Yapılışına geçelim.
Yapılışına geçelim. Ha, ne kullanıyorsun, ne yapıyorsun, nasıl yapılıyor, püf noktaları ne?
5 bardak süt, 1 adet puding.
Evet, şu bardakta 5 bardak süt koyuyoruz.
Aynen. Sonra karışasıya kadar, yani yoğunluğu gelesiye kadar karıştırıyoruz.
Evet. Çok güzel gözüküyor. Ama seni takdir ediyorum ben işte böyle inşallah kızımıza da böyle güzel mutfakta katkı sunduğun için çok çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Allah yolunuzu bahtınızı da açık etsin. Herkese de böyle nişanlısına, evine yardımcı olan kişilerden eylesin. Senin gibi örnek alsın.
Bu böyle <laughs>
Bu yemeğimizin ismi ne?
yayla çorbası. <laughs>
Yayla çorbası. Evet.
Bunda 5 bardak su var.
Evet.
Aynı puding hesabı karıştırıyoruz.
Evet.
Kaynayıp servis ediyoruz.
Tamam. Şu yemeğimize bak.
Şu gördüğünüzde
Oo, muazzam gözüküyor ha. Elleriniz dert görmüyor.
Karaman usulü biber dolması.
Çok güzel. Evet, bu yemeğimize bakalım.
Karaman'ın bir <laughs>
Ispanak yemeği mi? Evet, ıspanak yemeği.
gördüğünüz gibi ıspanak yemeği.
Evet, elinize, kolunuza, gönlünüze sağlık.
Bugünkü menümüz bu şekilde.
Şimdi pudingimiz de olmak üzere.
Bugün menümüzde ne var?
Evet, bugünkü akşam menümüzde Karaman usulü biber dolması.
Çok güzel. Elinize sağlık. Çok lezzetli gözüküyor enişte.
Yan tarafta ise ıspanak yemeği var. Karaman usulü.
Oo, ellerin dertler görmesin maşallah.
Karaman'ın lezzetli topraklarından çıkma.
Oh, çok güzel, çok güzel.
Tatlı olarak ise pudingimiz var.
Evet, puding.
Evet, yapılışına geçmek gerekirse 5 bardak süt, 1 adet puding.
Evet. Evet. Bir adet puding koyuyor.
Yoğunluğu gelesiye kadar kaynatıyoruz. Sonra servis ediyoruz.
Çok güzel.
Yanında ise yayla çorbası.
Oo, vallahi sen var ya bizi bugün şişireceksin ha maşallah. Çok çok lezzetli gözüküyor.
Kendi tarifim.
Evet.
Bugünkü menümüz, evet aynen bugünkü menümüz bu şekilde.
İmzanı koydun yani.
Diğer bir videoda görüşmek üzere.
Eller Teşekkür ediyoruz. Ellerine sağlık enişte. Var olasın. Yapalım.
Deminkine göre daha bayağı koyulaştı.
Evet.
Puding yapmak kolay gibi ama dışarıdan zor bir şey yani.
Evet. Bunun inceliklerini sen biliyorsun enişte.
Olmazsa olmazımız çelik kaşık, anam babam kaşığı.
Çok güzel. Önemli bir detay. Yani 10 dakika böyle şey yapacaksın yani.
Aynen 10 dakika kıvamı gelesiye kadar.
Evet. Biraz daha koyulaşacak değil mi?
Evet. Aynen. Daha su gibi biraz. Hocam normalde öyle kaşığa tencereye yiyeceğim ona normalde. Amatör.
Evet, pudinglerimiz tamam. Ellerine sağlık enişte.
Yapması benden, katması amele.
Elin koluna sağlık. Herkes seni örnek alsın.
Bu ne? Kişiyiz bir söyleyin.
Aziz ya.
Ona göre katacağım.
Evde biz kaç kişiyiz? 5 kişi.